Okulumuza hoş geldiniz. Bay isminiz neyse. Peki ya ayıp olmasın sorayım. Üstüm nasıl, güzel mi? Sikerim teacher.
Nasıl konuşuyorsun lan sen? Adam ol lan biraz kardeş. Yo yo, beni yanlış anladın Bay George. Ben sadece si dedim. Yani bizim dilimizde evet demek. Sizin gelmişinize geçmişinize sokayım. Ne diyorsunuz? George da kim beyefendi? Kendinize gelin, burada George diye biri yok ha. Akıllı olun, madara ederim sizi. Ben İspanyolum. Sizin gibi mal bir adam görmedim. Sizin gelmişinize geçmişinize de gireyim. Gidiyorum lan ben bu okuldan.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Hop geldim. Bugün sizlerle birlikte mal bir kafayla yapmış olduğum animasyonu izleyeceğiz. O zaman hadi başlayalım.
Amına koyarım seni.
Beni yan kameradan görüyorsun çocuk adam.
Aman yarabbim.
Ya vallahi kendim döveceğim de neyse, ayrı bir konu.
Okulumuza hoş geldiniz. Bay isminiz neyse.
Evet, mal gibi çok zeki olduğumdan dolayı adamın bile ismini koymamışım, düşünün. O kadar zekiyim yani ya.
Konuşan Türkler var. Aynen. Aynen kanka aynen.
Gurur duyuyorum kendimle.
Peki ya ayıp olmasın sorayım. Üstüm nasıl, güzel mi?
Yani bence de ayıp olmaz. Bence de sorulması gereken bir soru yani. Üstün güzel mi, kötü mü? Bunu soracaksın. Yoksa ayıptır. Böyle şey mi olur lan?
Sikerim teacher.
Ne diyor oğlum?
Bu arada buradaki o sikerim teacher şakasını da arkadaşımla bulduk. Buradan ona selamlar. Evet, neyse devam edelim.
Nasıl konuşuyorsun lan sen? Adam ol lan biraz kardeş.
Evet, burayı terk etmenin vakti geldi. Bu nedir?
Yo yo, beni yanlış anladın Bay George.
Ulan oğlum, George'u nereden buldum ben ya? Anlamadım ki.
İşte yaranı bulduk.
George nereden çıktı birader? Ayrıca da niye adama durduk yere küfür ettirdiysem ya. O zamanlar beyin yok tabi. Yapacak da bir şey yok tabi.
Oy.
Ben sadece si dedim. Yani bizim dilimizde evet demek. Sizin gelmişinize geçmişinize sokayım. Ne diyorsunuz? George da kim beyefendi? Kendinize gelin. Burada George diye biri yok ha. Akıllı olun, madara ederim
Erhan burada. Ama bunlar bulamıyor.
sizi.
Burada dedim
Yarın burada.
George Morge boş ver. Ben buradan devam ettiririm dedim. Gittim. Sonunda Keko gibi ayrı akıllı olma akıllı ol. Orada yani dedim devam ettiririm. Olmadı, sapıttı ya.
Farkımız bu.
Sapıttı hocam. Yani şimdi uygulamanın kendisinde tokat atma sesi olmadığı için edit uygulamamdan yaptım. Onu da öyle bir söylemek istedim yani.
Ben İspanyolum. Sizin gibi mal bir adam
Durduk yere adamı nereden geldi ya şive? Durduk yere şive yapmışım. İspanyol şivesi. Allah'ım ya Rabbim. İlk başta yapmam gerekeni sonda yapmışım. <laughs> Ne yaparsın hayat işte ya. Öyle. O değil, böyle video yapması da zor oluyor. Adam istediğim gibi kameraya bakmıyor. Anca bilgisayara bakıyor. Gözün kalacak gözün. Allah'ın belası.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Şu an kendime diyorum aslında da. Siz gördüğünüz bu koltuğun başında oturan adama dediğimi düşünün.
görmedim. Sizin gelmişinize geçmişinize de gireyim. Gidiyorum lan ben bu okuldan.
Ya böyle izledik, geçti gitti. <sighs> Böyle hatalar yapmamalıyım. Böyle saçma sapan video mu olur lan? Allah Allah. Hadi görüşürüz. Hop çıktım.